Merhaba arkadaşlar, yeni kayıtta birlikteyiz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Bu podcast'te arkadaşlar sizlere Türkiye'den uzakta yaşayan objektif bir göz ile Türkiye'deki yeni nesil genç arkadaşların illegal iş düşkünlüğünü ele almak istiyorum. Bu konu özellikle Z kuşağı denen yeni nesil, kimilerine göre 98'den, kimilerine göre 99'dan başlayan, kimilerine göre 2000'den sonra doğanların yer aldığı bu kuşak bilhassa zannederim ki dizilerin, medya manipülasyonlarının, mahalle abilerinin ya da pek çok farklı kulvarda boy gösteren insanların telkinleri ve yönlendirmeleriyle tuhaf bir kafa yapısına bürünmüş durumdalar. Tabii ki bu tuhaf diye adlandırdığım kafa yapısını aslında sadece kişilerin kendilerini suçlayarak ortadan kaldıramayız. Çünkü böyle bir nesil istendi bence. Böyle bir nesil için birçok adım atıldı. Çok uzun süredir bu tarz bir çalışma yapıldığına ben inanıyorum. Zaten gözlemlediğim son 20-30 yıllık Türkiye'de de bunlar öne çıktı. Mafya dizileri, kısa yoldan para kazanma, okuyup adam olup da alacağın 3 kuruşun artık iyice 3 kuruşlaşması, doktor olanların göçü, memur olanların fakirliği, medyada yer alan bir sürü hiçbir işe yaramayan sünepe sanatçıların milyonerliği, görgüsüzlerin Instagram'ları, kroların amirliği, bir sürü şey üst üste gelip yeni nesil seküler bir ailede büyüyen ya da fark etmez Anadolu'da dindar bir ailede büyüyen kız ya da erkek yeni nesil arkadaşı tabii ki tuhaf yollara saptırdı. Bu bütün batık ekonomi yaşayan ülkelerde geçerli bir durum. Geçerli bir konsept. Bunu bakın 3. dünya ülkelerine hepsinde görebilirsiniz. Çünkü kısa yoldan paraya gitmek dışında paraya gitmek kalmıyor. Paraya gitmeyince de ne kendinize, ne eğitiminize, ne ailenize yatırabileceğiniz bir kazancınız olmuyor. İşte bugün mücadele ettiğimiz o tırnak içerisinde tipik Anadolu irfanı insan grubu var ya, bizi aşağı çekip duran, mahveden, eğitimle herkese düşman olan o grup. Onlardan biri olmak dışında seçeneğiniz yok. Zaten bu tek tipleştirilen insan gruplarına dahil olmadığımız için ötekileştirildik yani, neyse konu bu değil. Konumuz illegal kazancı olan düşkünlüğün Türkiye'de alıp başını gitmiş olması. Topladığım bazı istatistik veriler var. Mesela bir site var arkadaşlar, Maçkolik. Hafta sonları maç yayınları yapan. Ben meslek icabı böyle sitelerin IP'lerinden, sayaçlarından, analitik raporlarından, yani kısacası aşağı yukarı kaç kişinin girip çıktığından haberdar olmayı severim. Kendime göre algoritmalar çıkarırım. Bu sitenin özelliği cumadan pazartesiye, bilhassa sezon zamanı, futbol maçlarının, basketbol maçlarının oynandığı sezon zamanı. Genelde sonbahar, kış ve ilkbahar periyotlarıdır bu, birkaç ülke hariç. O zamanlar cuma ve cumartesi geldiğinde 2 milyon, 3 milyon anlık hitlere ulaşabilen Takipçi sayılarını görüyorum ve bunlar 12-22 yaş aralığı, 25 yaş aralığı, 15-29 yaş aralığı gibi ölçeklendirilmiş, kategorize edilmiş genç arkadaşların varlığı. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu kadar insanın aynı anda kumardan beklentisinin olduğu anlamını gösterir. Ve bunların %99.9.9'u batıyor. Çoğu kredi çekip batıyor, çoğu maaşını batırıyor. Hatta bazen o kadar ileri gidiliyor ki evden para çalıp gidip bahis yapanlar oluyor. Şimdi konumuz kumar değil ama kısa yoldan kazanca giden yol denince en sıkıntısızı akla gelen ilk detay kumar olur. Kumarın her zaman kasanın kazandığı hikayesini de herkes bilir. Bilmesine rağmen oynar. Yeni nesil o kadar bilmez. Bilene kadar dünyanın kayıplarını yaşar. Kimisinin evliliği biter, kimisi işten atılır, kimisi intihar eder. Yani kısa yoldan kazanç aslında bahiste de illegalize edilebilir. Bir sürü illegal site var falan. Oralara girmiyorum. İkinci detay, illegal kazancın yine gayrimeşru olarak adlandırdığımız yasa dışı para kaçırmalar. Şimdi yeni nesile bakıyorsunuz, herkes mafya, herkes silah tüccarı, değil mi? Herkes böyle uyuşturucu baronu gibi davranıyor. Zaten bu Adana tırreğinden İç Anadolu bıçkınına, işte okumuş yazmış zengin olan aile çocuğundan İstanbul'da mahalle kültürü almış Tophaneli Rıfat abiye, İşte biz Üsküdar, biz tepe çocuğuyuz, biz Fikirtepeliyiz replikleriyle filmlerde verilen argoya. Bu arada ben argoyu severim, çok da iyi kullanırım. O filmleri izleyip gülmüşlüğüm de vardır. Bu konuyu lütfen ayrı tutalım zihnimizde. Ama bunların gerçek olmayan soyut bir dünya üzerine kurulduğunu anlamayan genç nesile böyle bir furya kuruldu. Emeksiz yemek yüceltildi, tıpkı Anadolu cehaletinin yüceltilip önümüze konması gibi. Vasatlık kutsandı ve modern olana, aklı başında olana, bir kavgası olana, bir iddiası olana, bir düşüncesi olana çok büyük savaşlar açıldı. Biz bunları nihayetinde çeşitli yerlere savruluyoruz, zihnen veya fiziksel olarak. Buna savrulmak demek belki doğru olmaz. Şahsi kararlarımızı kendi ömürlerimiz bandında tüketiyoruz, yaşıyoruz. Dünyayı da görmek lazım zaten. Başka başka yerlerde bulunabiliyoruz falan. İş milliyetçilik ya da ülkeden de çıkmış durumda zaten. O da değil. Söylemek istediğim arkadaşlar, lafı çok dolandırmadan bedava peynirin sadece fare kapanında olacağını bilmemiz lazım. Yani gayrimeşru size dizilerle, filmlerle, her şeyle ne kadar dayatılırsa, önünüze konulursa konulsun bir çizgi gütmekte fayda var. Evet, sizi anlıyorum. Bana da bunlar soruluyor. Gerçek hayatta daha çok görüyorum. Özellikle 18-25 yaş aralığındaki arkadaşların çoğu o milyonluk hayatları görüp bu yollara giriyorlar. Zaten cezaevlerinde bu yüzden yer yok. Ama bir cezaevi deneyimi yaşamış insandan oturup dinlerseniz konunun derinliğini, ne için neyi göze aldığınızı bir miktar tespit etme şansınız olabilir. Cezaevleri de filmlerde gösterildiği gibi yerler değildir. İllegal kazanma çabasını başarısızlıkla sonuçlandırdığınızda başınıza gelebilecekler özellikle sizin yaşlarınızdaki insanlar için cezaevinde anlatıldığı gibi değil arkadaşlar. Bu konuya ben başka bir podcast'te gireceğim. Cezaevi raconları adı altında bir sonraki podcast'imde Size çok dikkat çekecek konuları da anlatacağım. Belki bu konular çok fazla gündeme gelmiyor çünkü. Ama ben bu konuları sizinle paylaşmak isterim. Çünkü o kadar domino etkisi yaratabilecek hareketler var ki gözlemlediğim. Hiç kimse sonunu hesap etmiyor. 3 ay sonrayı, 6 ay sonrayı, 9 ay sonrayı düşünmüyor. Okumak, yazmak, adam olmak zaten hak getire. Herkes Instagram modellerine özenip onlardan biri olmaya çalışan kızlar ve onları tırnak içerisinde ne yazık ki böyle söylemek zorundayım, satın almak üzere orada duran gömlekli tesbihli abiler. Yani hayat bundan ibaret değil arkadaşlar. Çok farklı pencereler, çok daha eşit düzenlerle yaşanan coğrafyalar mevcut. Size yaşatılan bu doğu kültürünü, bu görgüsüzlüğü, ablalık, amcalık, dayılık, reislik, krallık kültürünü, bu argolar biliyorsunuz böyle ne haber kral, nasılsın reis. Bunlara özenip de başarılı olsanız da bana göre yakmış olduğunuz hayatınızı, başarısız olursanız da zaten az önce söylediğim cezalandırılma üzerine mahvedecek olduğunuz hayatınızı sürdürmeyin derim. Çünkü her şeye rağmen ideali insanın doğru insan olma arzusuyla hareket etmesidir. Bu konuda kendini geliştirmek, biraz daha fazla kitap okumak, biraz daha fazla gezmeye çalışmak ve her zaman için bir duruşu benimsemek bence bugünkü modern dünyada gerçek insan olmanın en temel faktörü. Para kazanmak çok önemli. Hepimiz bunu yapıyoruz. Ha diyeceksiniz ki bugünkü hakikaten dünya düzeninde başka yol bırakmadılar. Belki. Ama direnebildiğiniz kadar direnmek de bugünkü direnişin adı oldu zaten. Kısaca arkadaşlar son olarak dediğim gibi bu ergenlik yaş grubu ve biraz üstü arkadaşların kız olsun erkek olsun kendi beyinlerine yatırım yapmalarını, zaten bunu bugüne kadar tüm podcastlerimde söylemeye çalıştığım için sadece size geçmiş kayıtlarımı da dinlemenizi rica ederek, kolay para belki vardır arkadaşlar ama unutmayın şöyle bir söz de vardır: easy come easy go. Değil mi? Yani haydan gelen huya gider diye çevirebilirsiniz. Bunu da göz önünde bulundurmalısınız arkadaşlar. Hayat mucizelerle dolu. Takip etmeyi ve doğru yoldan çıkmamayı başarmamız gerekir. Yani bunu da size son ve çok hoşuma giden bir örnekle tamamlamak isterim. Titanic için Tanrı bile batıramaz derlerdi biliyorsunuz. 1912'de başına gelen ve geçen hafta onu görmeye giden Titan adlı denizaltının da başına gelen bu konuları herkes yeterince konuştu, anlattı. Ama ben şuraya bağlayacağım. Titanic battığında mucize Titanic'te pişirilmeyi bekleyen canlı ıstakozlar için gerçekleşmişti. Sonraki kayıtlarda görüşürüz arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.